Kanımlar beyler, sevgili dostlar, Assassin's Creed 4 Black Flag bap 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 diyebilmedim. Assassin's Creed 4 Black Flag'ın yeni bölümüne hoş geldiniz Son defa harda kalmıştır yine yadıma çıktı serileri kattım birbirine. Alem dedim aha dondu. Aha ayıldı. Bap bap dedim. Yukarıdan indi bu dakika durmuş. Şu an bir saat Dedim ben sattırmayacağım he. Dedim videonu sattırmayacağım. Çelersi durdum çay da süsmedim o zaman.

Corrosion on the bodies, barrel swabs as naked as knives, and breech ropes so rotted, I could use them for knitting yarn. The short of it is, we need good equipment kept in fine condition. But we cannot win battle with snares and shouts. So worry about your own armaments when it suits you. But don't forget about your jackdaw as well. No, indeed. We'll make it a point to keep this ship and its crew in fine condition. <laughs> Jackdaw deyir pis vəziyyətdədir. Jackdaw təmir eləmək lazım. Eləyərik. -el -el. Jackdaw var trazim olsa bu belə değil deyil. Ay burdan çıxdıq. Jack Jackdaw təmir ablanma zanaat. Bilirəm, bunlar da bilirəm. Ya ssenaridən qopuğam sadəcə. Ssenarinə tam bilmirəm. Belə oynanışı bilirəm. Qılıncımız qəşəngdir. Təkcə özümüzə lazım olan şey bir dənə silah alacağıq. Okumak isteyen okusun ben bu yavaş yavaş bir an. Çevireceğim. Saklayıp okuyarsınız isteyenler için. Çok maraklı olacağını düşünmüyorum ya. So. Veri tabanı. Bunu açmam ben aslında. Ne ben bu? Aha. Silahım yoktu. Aa. Bir taşın burada kalanı bile ha. Sö, sö, sö. Ha, sö, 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 okey. Bunları öldürmeliyim. Ama. Gizlenerek. Tamam, sö. İguanalar, ostalılar. be. Planın dərsinizi bir yerdə dərsini gözmənəcə götürəcəm burdan da. Bu oyunu buna görə çox sevirəm də. Bəlkə yeni bir seriyaya başlasam belə yan missiyalar kimi saxladım. Oy, xəzinə yeri. Xəzinə xəritəsi. Mən bu xəzinə xəritələri bizim yan yəni, mənim şəxtən çox işməyər yəqin. Daha hardadır? Hardadır bu? Aşağıqda bir yerdədini. Hə, də burda. Götürün onu. Bu çox işə yarayacaq. Yəni jack də artırmaq üçün. Dəfində xəritələr qalsın. Açacağam onun vaxtı gələndə. Yerdəki nədir? Yəni biz burada olsaq belə oyunun bu şəkildə davam eləməyi, yəni ətrafı görürsüz. Ətrafın bu şəkildə davam eləməyi çox çətindir. Bilirsən ki, qıraqda oyun gedir də. Hə? Buna bax. Cəmlər gedir, gəzir, eliyə çıxı çıxı, çıxı, çıxı getmir yəni. Kes hı. <laughs> Hoppa, bunu da yoluşturalım. Abi sırf eskinlikler neye lazım da onu bilmiyorum. bir iguana, iguana tatmalı yap. Şimdi iguana da alın şurayı. Yukarıda şey var. Onlar etse hapistir o da Şimdi yani yıkıp daha iyi bir ihtiyacı olduğunu düşünmemişimdi kimse. Ben bir şey geldim. Dayanla çık. Edward sen niye böyle oldun ha Edward? Buradan ne işleştireceğim ha? Top alacağız adı beseliyor yani. Büğündür bir yerdə deyil ağacınla bir az bir dikələsək görüm o birsə sıxıntı yoxdur yox. Onu bir az dikələsək də yenə yaxşıdır. Hilələrmi? Görəvər də ərsimi seçdi parametrləşəndə təkrar salır. Hə oyunun öz verdiyi hilələrdir bu. Tamam. Nar yani, mı elə oradan düşəndə bir şeyəm. Bu sandıq mantıqdır qapılar açıq. Nəzər marağımla baxmaq istəyirəm nə kimi hilələrdir. Yeni ilan etkinleştirmesi. Göklerin hakimi. Bu ile gezi gündüz dönüştüğü belirtilen noktalar. Nece yani ben burada özüm tesir, he. Her zaman gün doğum, her zaman gün batım Yani özümün, şeyin oyunun verdiği hileler. Ha, bir okay, bundan bir şey olmaz. Şimdi iguana aktaracağım. O esi olurdu. iguş. iguş. Buralarda olar mı inanmıyorum da. O el Yanımdan niye çetirsen hiç? Öldürmeyecektim ama yanımdan niye çetirsen. <laughs> Öz özünü ölüme getirdim. İguan aktarırım bu gel İguan, İguan. İguan'ın İguan neydi? Yerde geden sürüncen de yedik o ana. Ben yani sev hatırlamramsa. Yaxşı da ya ben onu harda aktarım. İguana. Yine ofşi ortadan fırlatma ya da tuttum. Ha kakos. Yerde karteli. Aha. İguana budur. Diyesem. Haa odur. Buralarda bir yerde çıkar onlar. Hadi iyi olalım. Bazardım kadar çok oldu. Yazan birden düşme yarı ne ziyanı var. Çek yağıştırmaları. Yo buna göre istemez mi onları Zanaata gir deyir. Aha. İki tane tabanca kılıfını at deyir Aha. Taba şey, zanaatı buraya inebilirim. Bir tane de sağlık için hastalık Sağlığını 25 artır. Yaşşı açtım. Bunu da ekmeğe istiyor. Bunu rükkeye ekmeğe istiyor. O selo. İguan alhası var. Yok. Kalanlar ne iguan istedir. Boşuna şeyler. Aslında boşuna değil. Ben bunları satabilirim. Gayet. Burada bir şeyim kalmadı. O selo diğer şeye kaydı lan. Aadavalle, dit de land, yani, de laden. het zal zo te geven. En de mijn needs en wanten zijn oceans apart, ik did fashion myself a new holster. Dit is de pistol, de lion. Ah, de So, are we rested? Or should we idle a while longer? We need more men. Should we anchor? I think the crew is itching to reach civilization. You'll find no civilization in Nasa. But it's a fine place to be merry all the same. Aha. He's shooting to me. I couldn't kill Oh, okay. I'm 100% sure he's doing Bildim. Aa. O cami yakıştı da yani kısıl ver. Bize top yoktu. İki tane toplan dağıtmakta da olmuş. Buraya İngiltere bayrağı nasıl? Buraya İngiltere yedir. Bunlar <laughs> birbirine bir savaşır ya. oradan pul götürebilirim. lattını yazam ya seçit cross bence sun for us alaram önce. Bordala. Ne oldu? Bordala, bordala. Bordala. Bele bele caminin gücünü artır artır şey diyeceğim. Bordala bitti. bir hasar almış camini düzeltecek. Bordala da sabunu iş diyeceğim sana. Görmür ama kara ateş ol ateş diyeceğim. Sebrim daraldı. Yakınlaşsaydık Oh Bir nefer kaldı onu da öldüreriz Yo öldü şoför Teslim ol Bu savaşları çok lezzetlidir Ya yani iki top var sağa sola iki top ondan Alınar, alınar. Alaram. Ve Jack canı zamanı çok şeydir. Onu onarmak için girdim. Biraz Jack Dove'u özüne getire. Cemci alabilirim oranı. Alacağım, alacağım. Alınmasın, girmeyeceğim. Oraya gitti ya. Çok uzaklaştılar. Girin mi göre sen? girersem ee iki toptan girerim savaşa adama gülürler de neyse uzaklaştığımın da farkındayım rahat olmayın çiki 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 ha ha buna Davay biz savaşa açtım öldüm savaş açtım hiç dokuda hak etmezsinler. Sio. Aldık aldık. Jackdaw bir tane de tamir. Bir tane de Jackdaw tamir. Gemma olsa pol muymuş? Ev yok. Bize teminimizi hediye edin Böcek hala çok arttırdım Fubum fubu full yedim son seviyeler satılırsa böcek tovu Onlar Aha geldi esas yere. ne da vur. Vurmadı. Dın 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 Toplum çok az diye çok az. Oy. Can koymaz abi bende. Benim için çok güçlüdü. Test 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 test. Oh. Öldü bu ya, canı. Çok zayıftı. Top yoktu. Onu kalmaz. Başım bırak. Gel öz tarafınıza. Gel yavaş yavaş. Lan oh. buradan necə qaçıb gedim ki? Diqqətlər başqa yerdə olmalıdı. Bunlar mənim içimdən keçər, müəllimə. Siz odanın telefon. Salam, məni görməyin. Çıxım gediməz, bu zamplanda gedəcəm. Sizlə işim yoxdur. Uydu, düz yanımda da qala. nasıl ayıyor gelir ha? Ha, nasıl ayırır, Düz girmeden düz girdim. Ne zaman oldu bilmiyorum. Ben oraya ama oyunu oraya çevirdim ben. Nasıl Bahamalar? Eylül 1715. Remnants, fly away, boy! back to your master. Hi. We was privateers together before the wars ended. I'll see what's sure. Mən burada havan topu zətdə ataça bilərəm, yəni. Göm OBS-də problem yoxdur, yox. Mən burada havan topu zətdə atıb o gizəmlər sandıqlarda NASA-o əməlli başdı bir yer. Səvin. Ama bu bura bizim öz bölgemizde gelişiyor olardı. Nerede bu? Sonuçta atılmış bir işi bölge olardı da bir tıkti detaydı ama olsa olardı. Pis görsemezdi. Bir de yorumlarda yazdı ki o split misyalarını ele. Bilirim kardeşim. Bilirim eleyeceğim. Rahat olma. Burası 10 mis videodan ee, kenar elemeye düşünürüm. Sıkılmayasınız yani. diye. Çünkü mesyalar teşhir eleyecek jet falan kese öldür falan kadar pul verem. jet puan kese öldür pul verem. Ancak böyle gidecek. Siz sıkılacaksınız. Onu videodan kenar edeceğim. İnşallah. Salty eyes. Come you in and have a drink. Morning all. Why can't we? Who's this? Adewale, the Jackdaws quartermaster. Jack. You named your brig after ya the these are part of our growing confederacy here ed thatch van hornigold james kidd you let him carry a pistol do you he's Ben. i saved my life and now we're looking to find a crew to fill out the rest of my use uh caution -huh.

Düz burada da bir sandık. Üçümde. Sandık burada. Yukarıda da şey var ya Mahana Mahanı da götürelim hele çıkarım. Aldım. Gel. Kaptan Aha. Justin Tam zamanında yetiştim. Dedi. Bilmiyorum ben nereye şeyler pazarlamam tarifliyim ben tarifliyim biraz çok süper adam sana zaten böyle şeylerdi kim bunu da götürüyorum keşe keşe mahlar olsunlar da bize Aa, sen ne oldu aldı tuttun? Aldım. bir tane mahnı orada var da ona da sonra sana da sonra yakışı mı bir gidin biraz bunları kurtarım biraz kurtarım nece olursa da aa onun içinde de ama serafını oraya gidesem he ağzıma ağzıma nasıl girdi kovunda bunları kurtarım birinci he iş başa düştü. Bunu bile kurtarmalı ya. Güzel. Hanı o kızlar. Şıkır kızlar şıkır. Gel evet. Dikkatlerini evet. dağıt. Git dikkatlerini evet. dağıt. HARDAN GÖRÜDÜ YEEE Kolay <laughs> kızlar Tutun ellerinden namusunu deşir deşir yapın Burası beni hardan gördüler ya bunlar Aa Hatta bura gelmişken hele tık. Gedim oradan da şey diyeyim. Kızlar hiç hoşuma gelmedi Öyle baş katmak olmaz Kurban size Gönderdim başlarının katını çıktım aradan yine mehcu oldu. <laughs> Tepen hakkı ben burda... aa yine bastım. Elim değdi. Sen ne maraklısın ne bir tarafa bakmayın sen allah ben sikiyorum. Sus. Hoppa. Millet ölücülü eleyeceğim yine yeni klasik mi? E, hayatta pulumuz olmur. Oyunda da mı pulumuz olmaz? Neter adamlar, neter beni kılmayacağız. Ayıp olsun lan size. Ayıp olsun sizin. Hiç gözlemezim. Yazılar da hiç ne demiyor. Durduk yere. Millet oyunda pul çok lazım. Yani bunu size eminliğiyle diyelim. Ki pul çok lazım. Ben böyle sömürcüyeceğim. Bir de o yetim. Hadi Pul deyən kimi düz divara çıxır. Orada da bu. Sandıq gösterdi də anlamam. İçindədir. Nə o qədər də yoxdur. Bir sandığın qarşı düşmək. Gedək, gedək. Yoxsa bunu tutarıq. Çat, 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 çat. Aldım, ə. Normalden tez aldım. What for ni keyru de devil strong so. Öldür. Dostum balındı mənim düşmənimilsən? Baqdan öldürə bilərmə. Gəlmə rahat da bacam. Getdin. Get sağ, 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 sağ. Sağ, yaxşı da getdi. Çırıtmə də yerə getdi bu adam tepe ağzının ortasından bir Gözü görüm de haritadan baxaq Ücret ha, üçü de kırmızı yerde Üçü de kırmızı yerde Getdi birinci mi? Getdi birinci mi? Getdi birinci mi? Burada haraç... oy çıxdı Çok polar var o çıxıyor Şimdi mı? Yaxşı imiş. Bir dən adam lazımdır. Unutma, bu nədir burdan çıxardınam. Dədəm ispan oldu orada. Yəni məncə elə oldu çünki NASA İngiltərə elibləri NASA. Munitində dədəm. Hop. Gel Tamamlandı. Gettiz. Kışt. Red de olun buradan. Gelin cemiyet tez olun. A sonra demeyin ha daha bu demeyi ben maaşımı kesir zaten. Vaktinde gelin cemiyet sattırın. Keserim maaşınızdan Elmas <laughs> mermas. mermas. <laughs> Mendine inemeliyem. İdama yetiş. Hə, axırıncı adam da kurtarmalı. Yəni o, o şeydə deyə qalada deyə məncə. Qalaya de. mı çatdırım? Vay babayın, mən oraya çıxacağam. Kızları götürən. Gəlirəm. Qızları götürərəm, basaram ora. Burada yani bu, bu oynamak olur ya, misyalar. Yaxşı, bə mən nəyətə ləsirəm? Eydan bu eydamı deyir bir şey. Almaz. Söyü, qovur almasın. Gəlin burada savaşaq. Gəlin burada savaşaq. Onun yuxarı qalsın, mənə vuracaq zırtlıq. Onda ben de olacağım nervi. İndi gel. Ya seni mi gözlüyüm gel. Benim kılıncım da güçlüdür dostum. Edama çatırdık gel. Gettin gemiye. Kışt. Ba, elə çək. Kapitanam mən. Hörmət eləyin biraz. Gəlin-gədən bir barmaq eləyəm. Ora gedir oğlum. Ay, bu Goetward nə sə, nə bilmirəm, o deyil. O yana bu yana çıxır. Qızdad yoxdur, bu yana bu düz divara çıxır görəsən. He, düz divara çıxmaq voortda. Mağanlarda gəşə-gəşə Allah. Ha bura şey korsan şey. Bizim kırılmış daha yanına geleceğim. Bıdıkları halleledim. El Hadi. Yıktım mühimmatı. Mühimmat nedir? Bırak tabat. Mühimmat başka şey. Yani de. Ay, it's an old legend like El Dorado or the Fountain of Youth. What have you heard? Meant to be a temple or a tomb, adding a treasure of some kind. That's it. See here. Mm-hmm. Oh, rot. It's fairy stories you prefer a gold, is it? It's worth more than gold, Thatch. Ten thousand times above what we could pull off any Spanish ship. Robbing the king to pay his porpoise is how we earn our keep here, lad. It ain't a fortune, it's a fantasy. Hmm. This crawled on all the didn't she. çatıklara verilmiş. Tamam. Tamam, devam tamam. Aa, bundan bu değişir. Richard'ı de sakla da. Gideceğim ya ben bunu şeyin zaten artırmalıydı Bu ne? Bu kız doğrulandı ya. ya Bu o değil mi şey, Kenway. Not a bad looking tinderbox you got there. You sound a bit green, Hornigold. Is it envy? Is mine bigger than yours? No, I reckon it's this Jamaican funk. I prefer the Spanish stuff. So, you've got yourself a fancy brig now. Fine. Well, I'm gonna teach you how to say it alright. And how to take a prize the proper way. editlə çəkər biraz. Biz də qaldıqdan burda da saxlaya biləram bu bölümdə. Millət bu bölümü bəlkə bu qədər eləyək. Bu bölümü bu qədər saxlayaq. Burdan səbahlarım davam edəyərik. Daha uzun ataram sabahlıq bölümdə. Osulu saat neçədir belə deyim. Saatın da söndü. Batareyasını başqa görmək lazımdır. 12:52. 1 saat var. Amma çatdıraram izlədiyiniz üçün sağ olun. Bu bölümün bu qədər. Beğendiysen beğenmeyi, kanala abone olmayı, fikirlerinizi komentarda yazıp videoları paylaşarak destek olmayı unutmayın. Sağ olun, özünüzü yaxşı bakın.